Buraya kadar geldiyseniz, elinizdeki hilalin sadece bir sembol olmadığını fark etmiş olmalısınız. O, çok daha büyük bir şeye açılan bir kapı. Kendiniz ve çevrenizdeki dünya hakkındaki algınızı tamamen değiştirebilecek bir özkeşif yolculuğu. Ancak bu yolculuk bir gecede gerçekleşmez. Hilal, hazır cevaplar getirmez. Aksine, evrimizi hızlandıran sorular sunar. Bu işareti taşıyanlar genellikle bir çağrı hisseder. İçlerinde bir huzursuzluk, gerçek özlerini keşfetmeye, misyonlarını anlamaya ve en önemlisi, varoluşlarının büyüklüğüne uyanmaya yönlendiren bir çağrı. Belki bunu zaten hissettiniz. Belki hayatınızda tekrar eden bazı kalıpları fark ettiniz. Sanki evren size bir şey göstermeye çalışıyormuş gibi. Bu, takip etmeye cesaret edemediğiniz bir yol hakkında ısrarla fısıldayan o içgüdü olabilir. Ya da henüz açıklayamadığınız bir şeye dair derin bir özlem. Peki ya tüm bunlar, bir sonraki adımı atmaya hazır olduğunuzun bir işareti ise? Gerçek şu ki, hilal sadece maneviyat veya keskin bir sezgiyle ilgili değildir. O, bir dönüşüm çağrısıdır. Ve bu dönüşüm, işaretleri görmezden gelmeyi bırakıp onları dinlemeye karar verdiğiniz anda başlar. Hayatınızın tesadüf eseri olmadığını, sürekli bir yaratım olduğunu ve bu sürecin mimarının siz olduğunuzu fark ettiğinizde. Şimdi kendinize sorun. Bu çağrıyı kabul etmenizi engelleyen nedir? Bilinmeyenin korkusu mu? Netlik eksikliği mi? Kendinize olan güveninizle ilgili şüpheler mi? Tüm bu belirsizlikler doğaldır. Ancak asıl soru şu, eğer şimdi değilse, ne zaman? Hilal bir sebeple elinizde. Evren hata yapmaz. Eğer o size ulaştıysa, keşfedilmeyi bekleyen daha büyük bir amaç var demektir. Ve bu yolculuk yalnız olmak zorunda değil. Bu keşif yolunda birlikteyiz. Derin bir nefes alın. Bir an için düşünün. Bu işaret size neyi göstermeye çalışıyor? İçinizde hala ortaya çıkmayı bekleyen ne var? Belki de nihayet uyanma zamanı gelmiştir. Sonra garip bir şeyler olmaya başlıyor. Etrafınızda gizemli desenler ortaya çıkıyor. Saate baktığınızda tekrar eden sayılar görüyorsunuz. 11-11, 22-22, 3-33. Birdenbire elinize tam da ihtiyacınız olan cevabı içeren bir kitap düşer. Yıllardır görmediğiniz biri aniden karşınıza çıkar ve sanki size yazılmış gibi görünen bir mesajla karşılaşırsınız. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Evren iletişim kurmaya çalışıyor. Ruhunuz maddi gerçekliği aşmak üzereyken eşzamanlılık yoğunlaşır. Günlük hayatın küçük ayrıntıları gizli anlamlar mozaiğini oluşturmaya başlar. Daha önce fark etmediğiniz şeyler artık doğru yolda olduğunuzun açık bir işareti olarak ortaya çıkıyor.
Rüyalarınız da daha canlı, daha derin oluyor. Uykunuzda rehberlik aldığınız hissiyle uyanırsınız. Ve aniden kafa karıştırıcı görünen şey mantıklı gelmeye başlar. Ama bundan daha da güçlü bir şey oluyor. Düşünceleriniz hızla kendini göstermeye başlar. Birini düşünürsünüz ve o kişi sizinle iletişime geçer. Bir cevap istiyorsun ve hiç beklemediğin bir anda geliyor. Sanki arzu ile gerçeklik arasındaki mesafe daralıyordu. Ve gerçekten de öyledir. Enerji frekansınız değişiyor. Evrenle bağlantınız güçleniyor. Şimdi büyük soru şu. Bu eş zamanlılıkları fark ettiniz mi? Eğer öyleyse bilin ki bu tesadüf değildir. Tekrar eden her sayı, her beklenmedik karşılaşma, her tesadüf, daha büyük bir şeye yönlendirildiğinizin hatırlatıcısıdır. Ve bu sadece ilk işaret. Bir sonraki soru, dünyayı algılama biçiminiz hakkında daha da derin bir şeyi ortaya çıkaracak. Birdenbire içinizde bir şeyler değişir. Yerler, insanlar ve hatta nesneler daha önce fark etmediğimiz enerjileri yaymaya başlar. Çok kalabalık ortamlar, sanki göğsünüze görünmez bir ağırlık basıyormuş gibi huzursuz hissetmenize neden olur. Kalabalıklar enerjinizi daha kolay emiyor gibi görünüyor. Ama bu daha başlangıç. Sezgileriniz her zamankinden daha keskinleşiyor. Hiçbir somut kanıt olmasa bile bir şeylerin ters gittiğini hissedersiniz. Vücudunuz adeta bir algılayıcıya dönüşüyor. Ani bir titreme, midenizde bir sıkışma, göğsünüzde hafif bir baskı. Bütün bunlar içsel bir rehber görevi görmeye başlar. Doğayla bağımız da yoğunlaşıyor. Ağaçların, bitkilerin ve hayvanların sizinle incelikli ama gerçekçi bir şekilde iletişim kurduğunu fark edersiniz. Açık havada yapılan basit bir yürüyüş, yalnızca bir dinlenme anı olmaktan çıkıp, evrenle uyum içinde olunan derin bir deneyime dönüşüyor. Ve daha fazlası var. İnsanların duyguları sizi daha yoğun bir şekilde etkilemeye başlar. Birisi ne hissettiğini saklamaya çalışsa bile, sen kelimelerin ardındaki gerçeği görüyorsun. Bazen bir insanın acısını, o kişi daha hiçbir şey söylemeden anlayabilirsiniz. Bu hassasiyet ilk başta bir yük gibi gelebilir ama aslında bir armağandır. Bu farkındalığı şifa ve anlayış için bir araç olarak kullanmanız için bir çağrıdır. Ve sonra daha da ilginç bir şey olur. Elektronik cihazlar etrafınızda garip davranmaya başlıyor. Işıklar hiçbir açıklama olmadan titriyor. Saatler ansızın durur. Cep telefonları parazitlerden etkileniyor. Enerjisi o kadar güçlü hale gelir ki, etrafındaki elektromanyetik alanlarla etkileşime girer. Vücudunuz da bu yeni frekansa yanıt veriyor. Ağır yiyecekler, Kimyasallar ve yapay maddeler doğal olarak reddedilir. Vücudunuz yalnızca bu yeni enerjiyle uyum içinde titreşen şeyleri arzulamaya başlar. Peki, ne oluyor? Ruhunuz ve bedeniniz daha yüksek bir titreşimde çalışmaya hazırlanıyor. Artık sadece farkına varmıyorsunuz. Aslında frekansınızı değiştiriyorsunuz. Ve bu dönüşüm rastgele değildir. Seni daha da derin bir amaca götürüyor. Bir sonraki işaretle bu yolculuğun tahmin ettiğinizden çok daha büyük olduğunu anlayacaksınız. İçinizde derinlerde bir şeyler oluyor. Geriye dönüp baktığında artık eskisi gibi biri olmadığını fark ediyorsun. Zihninize hakim olan korkular, güvensizlikler ve endişeler gücünü kaybetmeye başlar. Bir zamanlar sizi tanımlayan şeyler, etiketler, inançlar, düş beklentiler artık ortadan kalkıyor gibi görünüyor. Gerçek özünüz, her zaman orada olan ama örtülü olan özünüz ortaya çıkmaya başlıyor. Başkalarının görüşleri artık aynı ağırlığı taşımıyor. Bir zamanlar kaygıya veya şüpheye sebep olan şeyler artık önemsiz görünüyor. Sezgileriniz güçlenir ve sizin temel pusulanız haline gelir. Artık dışarıdan onay almaya ihtiyacınız yok. Çünkü sonsuz derecede daha değerli bir şey buldunuz. Kendi gerçeğiniz. Ve sonra yeni bir olgu ortaya çıkar. Geçmiş yaşamlara ait anılar yüzeye çıkabilir. Geçmiş deneyimleriniz hakkında fikir edinebilir. Hayatınızda tekrar eden kalıpları fark edebilir. Hatta hiç bilmediğiniz yeteneklerinizi ve becerilerinizi uyandırabilirsiniz. Sanki bir bulmacanın parçaları nihayet yerine oturuyor. Ama bundan daha da güçlü bir şey var. Hiçbir çaba sarf etmenize gerek kalmadan varlığınız değişmeye başlar. İnsanlar enerjinizi farklı şekilde hissederler. Sana çekiliyorlar. Senin arkadaşlığını, tavsiyeni, ışığını arıyorlar. Farkında olmadan, karanlıkta kaybolanlara yol gösteren bir işaret fişeği oluyorsunuz. Bilinciniz genişler. Derin aydınlanma anları kendiliğinden ortaya çıkar. Birdenbire tüm cevaplar erişilebilir hale gelir ve sizinle evren arasındaki ayrım ortadan kalkmaya başlar. Varlığınızın her hücresiyle çok daha büyük bir şeyin parçası olduğunuzu hissediyorsunuz. Ve sonra insanlığın en büyük korkularından biri ortadan kalkar. Ölüm korkusu. Derin bir düzeyde, fiziksel varoluşun gerçekte olduğunuz kişinin yalnızca bir parçası olduğunu anlıyorsunuz. Ruhun ebedidir. Ölüm bir son değil, bir geçiştir. Bu farkındalık tarifsiz bir huzur getiriyor. Ancak bu dönüşüm zorluklar olmadan gerçekleşmiyor. Ego direnebilir. Şüphe, yalnızlık ve hatta acı anları yaşanabilir. Ancak her zorluk sürecin bir parçasıdır. Her rahatsızlık ruhsal yeniden doğuşunuz için gerekli olan sürtünmedir. Bildiğiniz dünyayı geride bırakıyorsunuz. Yeni bir varoluş biçimine yükseliyorsunuz. Işığınızın nihayet bütünüyle parlayabileceği bir varoluş. Artık bu dönüşümün işaretlerini anladığınıza göre derin bir nefes alın. Her kelimenin ruhunuzda yankılandığını hissedin. Delirmiyorsun ve kesinlikle yalnız değilsiniz. Başınıza gelenler kutsaldır. Tarihin bu anında burada olmak için seçildiniz. Işığınıza ihtiyacımız var. Sizin dönüşümünüz insanlığın kolektif uyanışı için olmazsa olmazdır. Parlamaktan korkmayın. Artık ruhsal gelişiminize hizmet etmeyen her şeyi geride bırakmaktan korkmayın. Evren her adımınızı yönlendiriyor.